Bu metin Kıpırtı Çocuğun Temmuz 2022 9. sayısında yer almaktadır. Esra Yazdıç Demir tarafından yazılmış ve seslendirilmiştir. Nerede bu para? Kollarını göğsünün üzerinde bağlamış oturuyordu Mehmet. Alt dudağını sarkıtmış, kaşlarını çatmıştı. Koltuğun koyu pembe güllerinin altından gözüken incecik dikenler sanki poposuna batıyordu. Huzursuzdu. Belki de kırgın. Yok yok, kesin kızgındı. Kendinden sadece bir yaş büyük abisi Ahmet almıştı tüm parasını. Burun delikleri genişleyip küçülürken bende şans yok ki diye geçirdi içinden. Hızlı hareket edip bir yıl önce doğsaydım param cebimdeydi şimdi. Küçücük bir yıl nasıl abi yapardı insanı? Bir hışımla kolunun tersiyle başını sildi. Sıcaktan alnına yapışmış saçlarının arasından gözlerine tuzlu sular sızıyordu. Birkaç kez üst dudağını alttakinin içine geçirip hızlıca üfledi saçlarına. Olmadı. Evde ise bir telaş. Bugün semt pazarı. Oğlum kalk, banyo sırası sende. Gelmeyeceğim. O niye? Büyük oğlum bağırsın bugün tezgahta. Sıra sende bu hafta. Omzunu silkti, kollarını sardı vücuduna. Kara gözlerini sıkıca kapamış, altındaki dikenli güllere iyice yaslamıştı poposunu. Mehmet'im, dedi annesi. Kadifeden sesi kulağını okşadı. Ne olmuş demeye kalmadan Mehmet'in gözlerinden yaşlar boşandı. Gözyaşları terin tuzlu suyuna iyi geliyordu neyse ki. Annesine sarıldı. Gözyaşı, sümük, ter birbirine karıştı, annesinin yakasına aktı. Abim paramı aldı anne. Abin mi? Evet. Nereden bildin? Ne kadar biriktirdiğimi soruyordu zaten. Oğlum koyduğun yere iyi baktın mı? Yok ya, yok işte. E bana deseydin ya. Sen bağdaydın. Anne çok bekledim param biriksin diye. Sabret dediydin ya, ettim, çok ettim hem de. Emine'ye. Kalbiyle aklı aynı anda deyince susuverdi dudakları. Annesi akıllı kadın. Omuzlarından tutup biraz uzaklaştırdı oğlunu. Kim bu Emine? Dedi gülerek. Ah, Emine'yi nasıl anlatsındı? Yan sırasında oturan kıvır kıvır saçlı, kapkara gözlü, gülünce ağzındaki incilerine mi, yanağındaki çukuruna mı bakacağını bilemediği Emine. Sabah simidinin verdiği mutluluk gibiydi onunla konuşmak. Hem sıcak, hem çıtır çıtır, hem lezzetli. Neden kızardın oğlum? Söyle hadi, merak ettim. Yok, terledim ya, onun kızarıklığı. Niye kızarayım? Ağladım ya, onun kızarıklığı. Hani göğsüne yaslandım da sıcak oldu ya, onun kızarıklığı. Mehmet saydıkça sayıyordu bahaneleri. Annesi yer mi? Doğruyu söylemesini istediği zamanlarda yaptığı gibi susup sağ kaşını kaldırdı havaya. Çaresizlik budur dostlar diye geçirdi içinden ve başladı anlatmaya.
Emine bizim sınıfta, yan sıramda oturuyor. E ne güzel deyince annesi, vallahi çok güzel deyiverdi Mehmet. Gülüştüler. Öğretmen yazın yaptıklarınızı anlatmamızı istedi. Herkes anlattı. Hepimiz sinemaya gitmişiz de bir Emine gidememiş. Üzüldü. Oğlum zamanı olmamıştır belki. Paraları olmamış anne. Emine ağlarken dedi. Sessizce ağladı. Emine'yi sinemaya götürecektim anne. Ayşe oğlunu canının içine sokmak istercesine bastırdı göğsüne. Ben sorarım abine, dert etme. Deme ona bir şey. Emine'den haberi var. Sinemaya tek gidemezsin. Bilet almaya bile gidemezsin. Yaşın dolmuşa yetmeye binmeye dedi. Onunki yetiyormuş öyle mi? Dedi Ayşe. Mi'nin iyisini öyle bir uzatmıştı ki Ahmet yandı diye düşündü Mehmet. Hadi dedi annesi, beni yalnız bırakma pazarda. Abine not yazdım. Orada bulur bizi. Bilmecelerinle güzel satış yaparız. Bugünkü hasılattan sana da pay düşecek nasılsa. Vallahi mi? Vallahi. İzmir'in çekirdeksiz yeşil üzümü meşhurdur. Pazarcılar tezgaha koydukları üzümlerin tozlarını incecik tüylerden oluşan yuvarlak bir fırçayla alırlar ki meyve daha parlak gözüksün. Annesi toz alırken Mehmet başladı bilmeceli satışa. Salkımda milyon tane, tadı da pek şahane. Böyle böyle getirdiler akşamı. Tezgahlarında bir salkım bile kalmadı. Eve dönerken Mehmet meraktaydı. Ne kadar kazanmışlardı acaba? Anne, kaç kilo üzüm sattık? Güldü Ayşe. Nereden baksan 40 kilo. Onun aklındaysa tüm gün büyük oğlu vardı. Vay be diye geçirdi aklından Mehmet. Ne paraydı ama ceplerindeki. Artık Emine'yi sinemaya götürür, üzerine dondurma bile ısmarlardı. Hem de 3 top. Eve vardıklarında annesi aceleyle Ahmet diye seslendi büyük oğluna. Buradayım diyerek geldi Ahmet yanlarına. Hem de elinde koca bir pastayla. İyi ki doğdun, bunlar oğullarından sana diyerek uzattı üzerinde beyaz pomponları olan yeni terlikleri annesinin ayağına. Ampul yandı Mehmet'te. Tabii ya, doğum günü sürprizi yapmak için ilçeye inecekti abisi. Ortak alacaklardı hediyeyi. Günler önce yapmışlardı planlarını. Üstelik parasını yerini kendi söylemişti. Nasıl unutmuştu? O bunları düşünürken abisi 4 bilet uzattı. İkisi Emine ve ablası, ikisi bizim için dedi. Bak sen, demek o da Ayla ablayla gitmek istermiş sinemaya diyerek gülümsedi. Sarıldı abisinin boynuna. O gün hem kendine hem annesine söz verdi. Emin olmadan kimseleri suçlamamaya.